Adam altı, on, on dört iksir nereden çıktı lan arkadaş? Allah Allah. Ne attım ki ben başka ya? Yok ya, bir şey atmadım. Interesting. Değil. Çakar ya. Olsun abi, o bakımdan ne yapayım? Yapacak hiçbir şey yok. Neyse, şu an aldı beni zaten de. Alamaz mısın lan? Alma lan elektroyu. Güzel oldu elektronun öldüğü. Elektro güzelliğini yer. Güzelliğini yer. Yarı yarısını bize verelim. Bombacıyı alırsan çok ya geçer be. Lan sen adamsın elektro ya. Ya bu kartı hiç kullanmıyordum ben bu arada var ya. Bu şeyi. Elektro ejderi. Evrimi aldıktan sonra evrimini. Direkt evrimli etkinlik vardı, evrimini verdi. Kullanmaya başladım. Abi muhteşem iş yapıyor ya. Yani evrimli olmasa kullanmam. Ama harbiden güzel iş yapıyor kart ya. İnanılmaz iş yapıyor. Yok, fişekçiyi oraya vurur. Şunu şöyle yapayım. Tesla'cığım beni bırakacak ya. Joker ölmesin abi. İş yapacak Joker. Güzel. Tesla'yı da kırdı. Yok. Yenilir bu, çeviremez. Bitti. Elektro aldı orayı. Yani inanılmaz iş yapıyor var ya. Barzo setleri var ya. Daha demin biraz ters denk geldi de. Abi muhteşem eritiyor ya. Çok güzel bir savunma kartı hem de çok güzel bir saldırı kartı. Özellikle iki x'te şu an mesela felaket iş yapar. Evrimli cadıyla bir kendine gelsin var ya. Adam saldı büyük ihtimalle. Ya alamaz ki. Bitti yani, o Tesla'yı attı. Tesla'yı da aldı ya, orada bitti zaten. Yani çeviremez orada da ya. Evet. Ya silahşörüm falan biraz yüksek olsa daha on üç level iki altı oynamayı